Hepinize merhaba dostlar, ben Eymen. Yani adım Darkness. Ay yanlışa bastım, bir dakika. Heh. Bugün daha şimdi aldığım Brawl Pass Plus'ı birlikte açacağız. İçinde bir sürü star hediyesi, krediler falan, güç puanı, altın ne varsa böyle alacağım. Mecha Mandy'nin sezonunu almayı istiyordum. Ondan dolayı aldım. Daha da oldu aldık. Zaten yarın Brawl Talk gelecek. Yarın dediğim zaten yarın belki de olmuştur, bilmiyorum ama. Şimdi bu hesabımın son hali böyle. Merak edenler için belki vardır. Zaten 25 abonede kaldım. Ondan dolayı. Şimdi göreyim baştan sona böyle toplayacağım hepsini böyle. Şimdi başlayalım mı? 3, 2, 1 başla abi. Şöyle alıyorum. Böyle yavaş yavaş gidelim abi. Şimdi arkadaşlar benim bir amacım var. Böyle 1000 elmas falan yaptıktan sonra şu Mecha Piper var ya hani yeni gelen, onu almak istiyorum ben. Çünkü çok güzel. Belki bu videoda Mecha Piper alabiliriz. Şimdiden söyleyeyim, Mecha Piper alabilirim. Yani inşallah alırım daha doğrusu. Şöyle elmasları alalım. Şöyle altın falan. Bu da Mecha Mandy'nin spreyi. Çok güzel. 100 kredi. Ondan sonra bu şöyle 300 kredi aldım. Sonra buradan bunu aldık. Bir şey alalım ya artık. Mars şöhreti 3. Oğlum Brozet bayağı iyi bu arada. Bu videoda Mars şöhreti 3'te olduk. Oo, biz 800'ü geçmişiz. İyi, çok iyi. Evet, hep star hediyesi var şimdi ya. Altınlar bol bol gelsin abi. Şunları alalım. Destansı. Lou kızma. Şöyle şın çın Ender. Ağlama rozeti. 1000 altın. 1000 altın. Destansı. Bir mücevher. 100 kredi, 100 kredi. Zaten Mecha Mandy'yi almama az bir şey kaldı. Alırım herhalde ya.
Bu var. Bu var. Bir de bu var. Bence gayet iyi ve 31 bin altınım var. Oha. Oha. Abi ya. Beyler, alayım mı? Şu an 300 elmasım kalıyor. Ama yani şimdi arkadaşlar, şunu anlatmak istiyorum. Diyelim ki ben bu Mecha Piper'ı aldım. Aldıktan sonra diyelim zaten yarın Brawl Talk geliyor. Eğer Brawl Talk'ta Fang'in kostümü gelirse 300 elmasım kalıyor diye. Yani Fang'e fazla kostüm gelirse ve elmasım yetmezse söverim. Cidden söverim bu arada. Çünkü az şeyimiz kaldı. Yani 1100'dü, 800'e düştü. Az değil tabi de. Bunu burada parayla satıyorlar. Ama burada elmasla satıyorlar. Elmas alacağım ben. 500 elmas ama yani alsam mı almasam mı? Çünkü Mecha Mandy var, alacağım. Mecha Jess'i hayatta almam. Alırsam bile Mecha Yaprak Piper alırım. Mecha Lotus Piper'ı da alırım ama o da rozet seti olduğu için. Bunun renkleri çok güzel. Ondan dolayı alıyorum. Baksanıza. Mükemmel duruyor. Abi uzun zaman sonra yeni video geldi. Vallahi bir like atın ya. Yani hemen izleneceğini zannetmiyorum ama. Şimdi ne yapalım? Brawl Pass Plus'ımızı açtık. Ne yapalım? İlerletelim mi Brawl Pass Plus'ı? Ama kalır mı? Kaç oluyor? 6, 9. Oo, 460 elmasım gidiyor oğlum. Yok, 460 elmasım gidiyor. Olmaz. Görev mi yapsak? Bakayım kaç dakika olmuş. 5 dakika. Görev yapalım bence ya. Hesaplaşma diyor. Topluluk. Aha. Aha. Şimdi oldu işte. Dur, orada başka ne diyordu? Bakayım bakayım bakayım. Abi Mortis alacağım. Mortis nerede? Mortis Mortis. Heh. Dur bakayım. Bir arkadaşımın önerisiydi. Fazla videolarını uzatıyorsun. Uzatma diye. Ben de bugün videomu uzatmayacağım. 10 dakikada bırakacağım. Tek hesaplaşmaya girelim ki emin olalım. 50 bin hasar vermeye çalışacağım tabii öyle bir şey olabilirse. Hii, lan bu nasıl harita? Abo, biz yedik sanırım.
Burada Fang geldi. Fang beni keser ya. Hasar vurmam gerekiyor. Bibi geldi. <laughs> Abi korkuyorum.
Yok ya, zaten ya değil aslında. Beyaz değil yanıyor. Beyaz yanmaz mı? Yani hı hı. O bizim yeter ha. Ben dışarı çıkacağım dedim, odama çıkacağım.
3 kişi kaldık. <laughs> Şu an korktum. Bakın arkadaşlar, bunu her videoda söylüyorum. Korktuğum için şey oluyor. Aa. Bak bu iyi işte. Bu iyi. Boyu falan ya boyu niye yasaklayayım? Mal mıyım ya? Gördüğünüz gibi. En son dur bakayım kaç olmuş. Abo 8 mi? Hayır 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 hayır, dur dur dur. Topladık. Çok kötü oldu. Video. Aa bu ne oğlum? Lan bu ne? Aa ben direkt ölürüm. Ben de valla ben gidiyorum. <gasps> Aldım. Abi 19 yüküm. 19 yüküm. Nasıl ya? Şöyle şuraya bir gideyim.
Ya üf, Allah belanı versin ya. Lan ben 20 yüküm 20. Niye salak gibi duruyorum ya? Dak var ya. E ne yapacaksın oraya gidip de ya? Üf, gel sen de buraya. Bitti bu iş. Kazandım. Oo, abo! İşte bu görev tamamlandı. Yeah. İki tane tamamlandı. Şöyle star hediyesi. Şöyle çok fazla da yani şey sürmez ya. 10 kez tekrar oynamam. Şunları yani değiştirelim. Olmadı. Tamam. Bu güzel. Değiştiremiyorum. Olsun. Hasar ver görevim bittiğine göre bu şeylerden bir tane alacağım. Lily nerede lan? Lily Lily heh. Al bakayım. Neyse ya 20'de mi bırak? Tamam lan 20'de bırakıyorum arkadaşlar. 20 dakikada bırakıyorum. Çünkü bu hemen olacak bir şey değil. Yani bir 40'a çıkalım en azından. Çünkü 38, 39, 40. Şimdi birkaç kişi var. Lily ne yapıyor Lily? Çıt. Çıt çıt.
Lili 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 Lili. Neyse. Konuşmadım. Yine konuşmadım. Stres oldum. Neyse ya arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.